Onlar evlendiler, oturuyorlar. Bir rivayet var şimdi. Rivayetti ki Şam'ın şehriyarı ki Piruz idi bahtı kemkârı. Şam şehrinin idarecisi olanın bir uğurlu kızı vardı. Piruz. Farisiler çok kullanırlar. Firuz, Piruz, Araplarda P sesi yok ya. Onun için Pers diyemezler, Fers derler. O da olmuş Fars. İşte bu Piruz da olmuş Firuz, Firuze. Var ya işte o. Uğurlu bahtlı demek. Firuze taşı. Farsça isminden o. İşte öyle bir kızı vardı. Tutardı burcu ismet içre bir mah ki şerm eylerdi nurundan sehergah. Şimdi burçlar var ya, o fal bakılan burçları kastetmiyoruz ha. Gezegenler içindeki ayrı yıldız aileleri demektir burç. Ve bu burçların içinde ay gece en parlak olanıdır. İşte ismet yani iffetin çok daha mübalağalı şekilde büyümüşü. O İsmet burcu içerisindeki mehtap gibiydi. Öylesine güzeldi ki onun yüzünün nurundan sabahın aydınlığı utanırdı. Be, edebiyata bak. Ama böyle edebiyat olmayınca da olmaz. Sanat olmaz. Sonra selamünaleyküm kör kadı demek gibi olur. Ana vermişler idi Fatıma adı. Olurdu Fatıma ad, olurdu kıssalar güşeyleyip şad. İşte tabii o kıymetli bir hanım kız olduğu için işte ona herkes bir şeyler anlatır. Yani poh poh pih pih büyürdü. Yani o öyle şad olurdu. Adı Fatma. İşte bu Efendimizin hayatındaki tanımadığı ama varlığından haberdar olduğu dördüncü Fatma. Gelip yanına anun nice hatun, anarlar nuru Abdullah'ı bir gün. Ah bu dedikodu çok. Ah! İşte bu herkesten bir şeyler dinleyen, evet poh poh büyütülen o Şehriyar'ın kızına bir takım hanımlar geldiler ve laf Abdullah Hazretlerinin nuru. Nereden başladık buna? Hazreti Adem'in alnında beliren Şit aleyhisselama Havva validemiz hamile olunca Şit aleyhisselamdan dolayı Hazreti Havva'ya naklolan, ondan Şit'e, oradan İslam, İbrahim, İsmail filan Efendimizin büyük pederi Adnan ve Abdülmuttalip'ten Abdullah'a geldik. Konuyu atlamayalım. İşte Nuru Abdullah. Çünkü daha eslap yani sülp Hazreti Abdullah'ta. Yani iş Abdullah'ta değil, iş Muhammed Mustafa'da. Dünyada ne kadar iş varsa hepsi ondadır ha. Ondan gayrısı da teferruattır. Olsa da olur, olmasa da olur. Olmasa daha iyi olur hatta. İşte Nuru Abdullah'ı anlattılar bir gün. Nasıl anlattılarsa ballandıra ballandıra. Cemali talatın tavsif ederler. Kemali hişmetün tarif ederler. Onun olgunluğunu, güzelliğini, etrafa olan tesirini, parlaklığını, cemalini tavsif, yani nitelendirdiler ve tarif ettiler. Taaccüpler bu nurun halin ol kız, dir anın bildiniz mi aslını siz? Bu kız, bu Fatma, bunları dinlerken çok acayibine gitti. Ulan bu kadar da olur mu ya? Nereden baksan erkek işte yani. Erkeğin ne güzel olacak. Bak sakın öyle demeyin kimseye. Kadına da erkeğe de. O her kadın ve her erkek Allah'ın yeryüzünde halifesidir. Sen onun güzelliğini görmeyebilirsin. Ama mutlaka bir güzelliği vardır. Mademki Allah yaratmıştır, madem ki ona insan diye halifelik sıfatı vermiştir, bir güzelliği vardır. Onun için taaccüp etmeyin. Yani acayip karşılamayın. Peki de siz onun aslını neslini bilir misiniz? Yani tanır mısınız? Bu kadar bahsettiniz de. İçlerinden bunların bir şehdi güftar ki güş etmişti çok asar-ı ahbar. Bu çok konuşanlardan ve şahit olanlardan biri çok dinlemişti. Hazreti Abdullah'ın güzelliği hakkında haberler dinlemişti ve bir takım eserler, yani deliller görmüştü. Dedi ki, böyledir nakl-i rivayet, bulup yazmış anı ehli hikayet. Hikaye ehli olanlar yazmışlar. Nakiller ve bütün rivayetler Abdullah'ın bu güzelliğini anlatıyor. Demiş bunu görenler evvelinden, geliser bir oğul anın belinden. Ha. Burada bir şey daha söyledi o kadıncağız. Bu zatı görenler diyorlar ki, bu Abdullah'tan bir oğul gelecek.
Bunu biliyorsunuz Şam'daki Yahudiler de söylemişlerdi. Neden? Çünkü her peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini müjdelemiştir. Her peygamber. Onun için ahalinin kulak dolgunluğu var. Bunların içinde Rahip Bahira gibi, Varaka bin Nevfel gibi alim olanlar bu rivayetin kimde tecelli edeceğini teşhis edecek kadar bilgiye sahipler. Onun için işte Hazreti Hatice'ye söylüyor. Söyle o delikanlıya, bu peygamber olacak ama ben yetişemeyeceğim. Peygamber olduğu zaman benim ona tazimimi, selamımı kabul ettiğimi söyle. Bu adam bir şey, Hristiyan, pardon, putperest. Rahip Bahira ise Hristiyan rahibi. Neyse. İşte bu Abdullah'ın bir oğlu olacak. Nebisi olur. Kevn-ü mekanın Resulü olur ahir zamanın. Kevn-ü mekan bütün yaratılmış mekanların nebisidir ve ahir zamanın peygamberidir. O gelecek dediler. İşte anındır bu görünen nuru bahir. Ki olmuştur bunun alnında zahir. İşte Abdullah'ın alnında zahir olan görünen nur aslında kevn-ü mekanın nebisi, ahir zamanın Resulü olanın nurudur. Çünkü onun çocuğu olacak, dedi kadın. Kızın bu söz verir gönlüne teşviş, ider bunu dahi yerlerde teftiş. O kız bu söze bayıldı. Fatma bayıldı bu söze. İçim kaynadı. Ben bunu yerinde görmeliyim. Görmeliyim ben bu Abdullah'ı dedi. Hep Şehriyar çocuğu ya, pış pışla büyütmüş. Her kız babasının kıymetlisidir zaten. O ayrı mesele. Bu sözün gavrine erir kemahi, pes andan sonra eyler azmi rahi. Bu sözün aslını astarını merak etti. Doğru mudur, yanlış mıdır? Yoksa üfürüyorlar mı? Ben iyisi mi yola çıkayım, ben bunu yerinde göreyim. Gelip hayli cevari birle ahir, civari Kabe'de olur mücavir. Cevari, cariyeler demek kelime manası ama hizmetçileriyle beraber. Geldi, cevari birle, diyor ya, birle demek ile demek eski Türkçemizde. İle demek. Yani hizmetçileriyle birlikte sonunda Kabe'nin civarına mücavir yani misafireten geldi.